Arkadaşlar merhaba. Merhaba yapacak mısınız?
Yapacağız merhaba.
Aduş.
Merhaba.
Merhaba. Ada, Ceren, Yağız toplandılar yine. Bugün parmak boyalarıyla oynayacaklar değil mi?
Timsah yapacağım.
Sen timsah mı yapmak istiyorsun?
Evet, timsah yapacağım.
Hadi bakalım siz neler yapacaksınız?
Jack, Jack geziyor.
Ben timsah yap.
Evet, Jack geziyor. Siz neler yapacaksınız?
Ben timsah yapacağım adamı.
Jack'e bak.
Bu ikisi aynı şey.
Timsah yapacaklar. Tamam, sen ne yapmak istiyorsun?
Ben Uğur böceği yapmaya çalışacağım.
Hadi bakalım.
Ama çalışacağım çünkü ya çok yapamıyorum.
Hadi. Aduş başladın mı?
Ada başladı, bitirecek.
Ben şu
Hadi Ceren sen de başla Uğur böceğine.
Ben de
Yağız sen de başla. Hadi bakalım.
Timsah yeşil renk olur abla.
timsah.
Tamam, onlar istedikleri rengi yapsınlar. <laughs> Ceren önemli değil.
Timsah rengini değil.
Hayal gücü.
Ada bak bana bakarak çiz, tamam mı?
Yok ya, herkes kendi istediğini yapsın. Bakalım neye benzeyecek yaptıklarınız.
Aslında ben pek güzel çizemiyorum.
Aduş ne yapıyor? Yılana benzedi o.
Yılana vallahi <laughs> benzedi Ada.
Yılan yaptım.
Yılan mı yaptın?
Yılan mı istedi?
Wow.
Bu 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 zehirli bir yılan oldu eminim.
Yağız, timsah mı yapıyorsun? <laughs>
Benimkisi de zehirli bir yılan.
Eklemek yüz timsahdan vazgeçmek.
Ada gözlerini de yap. Yeşil mi yapacaksın, mavi mi yapacaksın? Bak bakalım.
Ben örümceğe yapacağım.
Oha Ceren!
Ben, ben örümcek yapacağım galiba.
Bunu nasıl sileceğim elime?
Öbür parmağınla yap.
Hayır.
Ya da o parmağını batır içine. Beyaz ya, bir şey olmaz. Hangi rengi istiyorsan batır içine.
Hayır ama.
Tamam dur, peçete alıp geleyim ben o zaman, bir dakika. Evet, karar verdin mi Ada, ne renk olacak yılanın gözleri? Ceren'inki de bitiyor. Yağız'ınki de az kalmış.
Göz yapacağım. O yüzden.
Ben arkasını da.
Hayır. Bir dakika. Ya sildim Ada.
Ah, mavi yapacak Ada.
Bir dakika.
Hayır hayır Ada lütfen.
Öyle olacak vermem.
Ada sen kendi kağıdına yap ne istiyorsan. Uğur böceği yap.
Ben böcek yapıyorum.
Böcek yap. Of Ada, ne güzel oldu bu ya. Ayakları da var.
Ada on numara beş yıldız.
Kuyruğu da var. Ne kadar güzel yapmışsın. Renkli bir yılan oluyor.
Ada on numara beş.
Ya benim de yılan yapmadım, ben örümcek vardı aklımda, örümcek
Çok güzel.
Örümcek.
bu.
Örümcek mi o?
Evet.
Örümcek.
Wow. <laughs>
Böcek işte, bildiğimiz böcek.
Patlıcan benziyor.
Ceren de, Ceren de e, Uğur böceği yapmış.
Patlıcan patlıcan.
Ben de patlıcana benzettim ama olsun.
Benzemez.
Ada?
Kanatlı patlıcan.
Hadi bir tane de böcek yapsana Ada yanına.
Hayır, roket yapıyorum.
Kanatlı patlıcan.
Roket.
<laughs> Ada yapacaksın bir tane de böcek, görsün arkadaşlar nasıl yapıyorsun.
Ya roket
Ceren'le Yağız da görsün. Benim kızım çok güzel böcek yapıyor biliyor musunuz?
alıyorum.
Ama kırmızının üstüne kırmızı çok çıkmayabilir aşkım. Ha, yılana mı?
Yüzen balık, uçan balık.
Peki yılana.
Hayır, roket.
Roket. Ha, roket evet, uçağa daha çok benzedi.
Tamam, o şekilde roket uçan balık.
Yağız uçağa daha çok benzedi o.
Roket mi? Yığınmalıyız.
Uçak. Bence uçak.
Uçak. Tamam.
Roket, roket.
Tamam, roket olsun.
Oh, Adanın yılanı bitti. Ada bir tane de böcek istiyoruz ama.
Ada bir tane böcek istiyoruz.
Benzetim seni
Çok güzel oldu. Hepinizinki çok güzel oldu. Ada hadi ellerini temizle, bir tane de böcek yap. Farklı renk.
İmza olarak parmak. Bir tane daha yapabilir miyim?
Tabii ki. Hemen veriyorum kızıma.
İmza olarak parmak basalım mı?
Al bakalım. <laughs> Olur.
Ben roketin bütün parmak.
Aduş hadi bir tane de böcek.
Yok. Aa, Jack geldi.
Kırmızı harici bir renk olsun.
Yıldızlı Jack geldi.
Jack size bakıp gidiyor, evet. <laughs> Evet.
Öyle mi? Evet.
Ada şimdi böceğini mi yapacaksın?
Her yere bu imza atmış.
<laughs>
Şimdi şöyle timsah yap.
Timsahı mı yapacaksın?
İmza az önce yapmadın mı?
Yok, yılandı ya o ablası.
Ha, timsah boyadı resmen.
Yılandı.
Adı bence timsah boyası, o değişik bir timsah türü. Hatta timsahlıktan çıkar. Vallahi boyadım bilmiyor.
Boyasını yıkanınca çıkıyor ablası. Parmak boyası.
Keşke demeseydim.
Sıkıntı yok.
Aa, timsah mavi olacaktı. Yürü sen bence parmak boyasından çıktı, broketten de çıktı.
Bayağı o serbest çalışıyor şu an, evet.
Zehra teyze.
<laughs> Serbest çalışıyor.
Bunu özellikle çeker misiniz?
Ada. Ada ne yaptın orada?
Timsahı boyadım.
Timsah mavi oldu. Ada o benim timsahımdı ama.
<laughs>
Kendi timsahını boyasaydın ya.
Arap da orada şimdi.
Ada.
Yeah.
Benim timsahımı boyadın ama.
Belki de kendi timsahıdır.
Yeah.
Karıştırmışsınız.
Aduş bay bay yapalım mı artık arkadaşlar? Hadi bay bay.
Ada eli...
Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay.